Oh. Neredeyim amına koyayım? Ha siktir.
Sen kimsin? Amına koydum sen kimsin?
Oh dostum sakin ol.
Orospu. Ah.
Yeşil değilsin. Demek ki insansın.
Arkadaş olalım istersen.
Niye öyle biri sana tecavüz etmiş gibi konuşuyorsun?
Ah, çok yorgunum.
Oh başım dönüyor.
Üç saatten beri bu denizlerde yüzüyorum. Kendime bir arkadaş arıyorum. İşte buldum seni.
Ah bir şey diyeceğim. Sen nasıl buraya geldin? Ah.
Şu karşı kıyılarda başladım dünyayı gezmeye. Yine başladığım yere geri döndüm koçum.
Ben yine tam üçüncü çocuğumu yapmak peşindeydim ki. O yeşil adamlar benim yerime karımı sikti dostum.
Orada bir kırmızı ışık yanıyor dostum. Oraya gidelim.
Sana karımı siktiler diyorum dostum, hala kırmızı ışık diyorsun.
Sikerim karını amına koyayım.
Zaten yeşiller sikti, bir de sen sik, tam orospu olsun. Ah.
Evet. Beni takip et dostum.
Ah uykum geldi, yere düşeceğim galiba.
Koşabilirsin yavrum.
Ah. Yere düştüm. Biraz koşayım.
Oh.
Oh götün güzel gözüküyor.
Amına koyup durma, geri geri koş. Koşturma beni amına koydum orası.
Trakyalı mısın?
Evet sen nerelisin be?
Aynı öyle. Ama İstanbul'da doğmaktan, yani İstanbul'u yaşamaktan şive kaydı, ebesinin amına gitti.
Kapaklı da yaşıyoruz biz artık be. Koy ana be.
Tamam siktir.
Benim enerjim yok ama dostum.
Ne yapıyorsun lan Michael Jackson, sen geri geri gidiyorsun.
Gidemiyorum. Ay dostum.
O dostum götün güzel gözüküyor.
Dostum. Amına koyup durma şimdi.
Şurada kırmızı bir şeyler var dostum.
Evet abi.
Evet arkadaşım çok haklısın.
Oo dostum bir dakika.
Sikin güzelmiş.
Torç. El feneri.
Torç.
Evet el feneri var.
O dostum götüne daha iyi bakabiliyorum.
Ey arkadaş.
Teşekkürler.
Bu arada senin adın neydi?
Benim adım King Luke. Seninki?
Artan.
O nasıl isim lan?
Vay ona seninki sanki çok güzel ya.
O benim enerjim yerine ben biraz koşayım. Bir iki, bir iki, bir iki. Oh, şu kırmızı şeye gidelim.
Arkadaşım götüne göre. Ey burası bir çiftlik.
Hadi gel hayvanları tecavüz edelim.
Hayvanlar nerede peki?
Ne bileyim çorak bir yer burası.
Peki burada bizden başka birileri var mı?
Sen bu kadar soru sormayı nereden öğrendin?
Evet. Orada birisi var. Dikkatli ol kardeşim.
O dostum yine o yeşil adamlar.
Evet. Karnı sıkan orospu çocuklar bunlar mı?
Evet. Benimki de bahçıvandı. Lanet olsun, aynı Johnny Sins'e benziyor.
Sanırsam canım gitti dostum.
Evet, yüzde seksen kaldı.
Kağıt bulursan onları almayı unutma arkadaşım.
Ne yapacaksın, götünü mü keseceksin?
Hayır.
Oo dostum. Bura neymiş?
Canım gitti dostum. Bana vuruyorlar. Onu alma.
Aldım bile.
O seni tecavüz eder.
Hadi lan yalancı. Sen benim kötülüğümü istiyorsun. Oh fuck. Ah. Ah götüme bir şey battı. Ah. Nerede?
Amına kodum sen neredesin?
Bilmiyorum.
Nereye gittin beni bırakıp yavşak?
Ah.
O kırmızı yere doğru gel. Tabii görebiliyorsan.
Dalga mı geçiyorsun? Şeyler ne dostum? Apple. Çikolata.
Oo, burada bir crowbar var. Başka insanlar tecavüz etmek için birebir.
Ah. Sen şehrine git. Beni bırak dostum.
Ben orayı biliyorum. Terse gidiyorsun dostum.
Amına koyayım, neredesin? Böyle dünyanın amına koyayım. Ben yoldayım. Ah. Belki yolda seni görürüm.
Arkadaşım seni kaybetmem çok kötü oldu.
Bunlar ne amına koyayım?
Peki biz şu an seninle nasıl konuşuyoruz?
Dostum. Kulaklık olduğu için olabilir mi? Kulaklık niye dediğimi de bilmiyorum.
Oo, çok zekice. Çok zeki olmalısın.
Dostum. Şu yıldızlara bak. Sanki nokta gibi.
Sen ne kadar zeki bir insansın. Nasıl bir hayal gücü var senin?
Evet. Çok zeki olduğumu ailem söylemezdi.
Ee, yanıp sönen ışığı buldum.
Ailem bana küfür ederdi. Dostum o benim sikimin ışığı. <laughs> Lütfen. Güldüğüme bakma.
Ee dostum, konuşurken bu işin bokunu çıkartmayalım lütfen.
Ben de görüyorum ama ebesinin amında.
Oraya gelirsen birbirimizi bulmuş olur.
Ah. Ah. Ben biraz yatacağım.
Arkadaşım beni bul. Birlikte yatalım. Sana silah buldum arkadaşım. Sana silah buldum.
Benim.
Pezevenk.
Hayır, adamlar var. Ah.
Onları hiç takma. Benim yanıma gelmeye bak.
Gel buraya. Ah, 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 sikime vurma. O dostum sikime vurursan ölürüm.
Ölme be oğlum. Oğlum kaç onlardan. Onlar sana tecavüz edip bırakır onlar seni amına koyar seni.
Yüzde kırk canım kaldı, hemen yemek yemeliyim.
Yemek yesen de açlığın... Ay. Aa, canım dolmuyor.
Bence sen konuşma dostum.
Dostum beni bul. Ben burada bekliyorum seni. Sen nerelerdesin?
Ben fenerimi alacağım.
Oo.
İşte orada ışık. Ah, nefes de alamıyorum lan. Aa, ben galiba ölüyorum.
Oo, burada birileri daha önce ev yapmaya falan çalışmış olmalı.
Ah. Ah. Dostum. Bayılıyorum galiba.
Dostum, ilk önce beni bul, öyle ben. Gebereceksen öyle geber lan pezevenk.
Lütfen dostum, ben bir pezevenk değilim.
Emin misin?
Pezevenkin alasıyım dostum.
Emin misin?
Ah. Biraz koşalım. Dostum.
Etrafında neler var anlat bana.
Böyle değişik bir ev gibi bir şey var.
Ey, ben onun nerede olduğunu biliyorum. Burada olmalısın.
Evet dostum. Ona benzer bir şey.
Ve orada da olabilirsin. O yanına ben ikisine de bakacağım.
Ah. Dostum. Hayır. Sheriff McQueen. Gidiyorum lan ben. Dostum canım çok az. Onun için saldırıp kaçmak zorundayım. Saldır kaç taktiği kullanıyorum. Dostum ölüyorum.
Wow.
Hayır. Ha kötü beyne batırıyor. Ah.
Amcık ölme.
Her yer gri. Hayat çok kötü.
Canın az kaldığı için olabilir dostum.
Çabuk bana yardım et. Oh, burada canavarlar dolu.
Burada yok birisi.
Hayır.
Amcık kaç, saldırma sen.
Adam bir kötü. Lütfen dilimizi konuş dostum.
Oh. Dilim damağım kurudu dostum. Az önce su içmeme rağmen. Seni bulmak zorundayım. Neredesin?
Dostum.
Evet. Başka bir köy. Evet, seni görüyorum sanırsam. Işını yap.
Yanık zaten. Amına kodum çocuğu. Ha siktir.
Arkadaşım. Evet, seni görüyorum. Oradasın.
Işığını gördüm. Arkanda bir orospu çocuğu var.
Evet.
Sana gelen bir tane daha. Ha siktir.
Senin arkanda birileri var dostum.
Hemen şuraya doğru kaçalım.
Kaç. Buraya doğru kaç. Yardım.
Yardır. Yardır ha. Dilimiz de bozuldu. Ha bunu ben sikmiştim.
Gelmeyin dostum. Gelmeyin. Dostum gel sana silah atayım.
Ben kaçıyorum. Arkanda beş tane orospu çocuğu var. Canım nasıl yükselecek dostum? Bana bunu söyle.
Anca saldırmasın.
Yemek mi yiyeceğim?
Dostum gel yanıma, sana bir silah atacağım burada. Attım arkadaşım.
Bir de F ile mi onu alayım.
Evet.
Ha dostum beni sikiyorlar. Ha <laughs> fazla sokmayın.
Evet, ben yardıma geldim koçum.
Tamam ben kaçıyorum.
Sen kaç. Beni bırak, sen git.
Gidiyorum zaten.
Çok da gitme lan. Korkarız lan.
Ah, oh.
Evet, gördüğün gibi arkadaşım.
Oh ben iyileştim. Oh sesim falan iyi. Huh. İşte bir orospu çocuğu daha mı? Hayır bir hayvanmış.
Hayvan mı?
Neredesin?
Arkandayım dostum.
Ama canavar yok. Sen arkana bak dostum.
Oo, çok iyi. Tamam, ben senin arkanı kollayayım, sen benimkini. Ah kollayayım.
Tamam.
Devam et.
İzimizi kaybettik.
Oo.
Bekle. Ben silah kullanayım.
Oo, niye eğildin koçum? Niye bu pozisyonlara giriyorsun?
Canımı yükseltmem lazım. Ne yapmalıyım? Işık kullanmak daha mantıklı şimdilik.
Sen ölmemeye bak. Ben seni koruyacağım. Canavarlardan kaç. Yeter.
Dostum. Benim başım dönüyor. Yüzde otuz iki virüs aldım.
Dostum.
Ah, ah.
Biraz daha ben.
Artık ayakta duramıyorum.
Oh. Gittikçe susamaya başlıyorum. Oh.
Dostum. En azından biraz uyumalıyım.
Kusura bakma dostum.
Hayır. Görüşürüz dostum. Bir saat sonra uyurum ben falan filan. Öyle bir şeyler. Artık kapatıyorum.
Dostum ölme. Ölüyor musun yoksa? İyi misin?
Hayır, sikimden kan gelmeye başladı.
Arkadaşım. Yardım edin orospu çocuklarım. Ayda ne güzelmiş.
Ben biraz uyuyacağım dostum. Görüşürüz.
Görüşürüz dostum. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal.